Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde, bunlar içerisinde iki tane yumurta paketi, yaklaşık 60 tane parazitoidimiz var. Biz bunlar zaten şu anda çıkmaya başladılar. Böyle yapraklar üzerine de bıraktığımız zaman çıkıyor. Şu anda hareketliler ve çıkışlar oluyor bakın.
Bir dakika ben.
Gürsel Bey.
Efendim?
Gürsel abi.
Böcekler çıkar.
Bir fotoğrafını çeksinler, dur.
Bir dakika. Evet, tamam böyle.
Yandırırsanız Gürsel Bey bir.
Şöyle şu ağaca gidebilirsiniz.
Olacak. Bu büyüyecek, çiftleşecek. Kahverengi kokarcanın yumurta paketine yumurtasını bırakıp onları öldürecek.
Şimdi bu yumurta değil mi?
Evet, bu yumurta. Şimdi bunlar kahverengi kokarcanın böyle yumurta paketleri oluyor. Onun üstüne geliyor. Şeyini bırakıyor, yumurtasını bırakıyor. Kahverengi kokarcadan daha önceden o yumurtalardan çıkış oluyor. O yumurtalarla besleniyorlar.
Oo.
Açılmayan yumurta varsa onlar da
Görseli çok büyük
Yok, yok, yok. Şey bu.
Mikroskopta kaç kere büyütülüyor?
Hareketli bunlar. Çıkmış hepsi.
İçeri alacak.
Onun içerisinde yumurtalar var ya. He. O yumurtaların içerisinde bırakıp oradan besleniyor.
Onu da bırak. Onu da bırak.
Yumurtaları yapacaklar.
Yok, muhtarım gelin. Lütfen. Bayan bir çiftçi olarak lütfen. Lütfen. Bayan bir çiftçi.
O şeyde çıkacak mı yumurtalar?
Yumurta da çıktı, daha iyi olur.
Vur ona da, öbürü çıktı da o çıkmadı.
Yukarıda bir tane var.
Silkele, silkele.
Müdürüm, bütün sinekler bana geldi. Yani bir yanlışlık mı?
Gelsin sen. Bunlar faydalı sinek ya.
Sen gel.
Sen şimdi tabii üstüne aldın sinekleri, kendi bahçene götüreceksin. Ya var ya sen alemsin ha. Şunu bir şeyle.
Gelin bak arkadaş.
Ali abi Geyikdere'de çalışmıyor.
İçeriden.
Vallahi ne güzel.
Gel Hasan.
Rakım'la ilgili.
Onları besleriz ya.